Hay be aşağıdan olursa sizle beraber
Elimizdeki bilgiye göre Keyfer balıkçılık endüstrisinde zarar gördü.
hapishaneden kaçma oyun oynayacağız arkadaşlar.
Kapanlarını kaybettiler.
Sizle beraber hapishaneden kaçma oyunu oynayacağız.
Balığı teknesi Andre Ege'ye kayıp. Hava Kuvvetleri Kurtarma ekibinden bir helikopter
Sizle beraber hapishaneden kaçma oyunu oynayacağız.
limanında sıkıntıları nedeniyle bugün
Git bakayım sen. Sizle beraber hapishaneden kaçma oyunu oynayacağız. Hadi elin kapıya bak.
Şu pencerelere pano yerleştiremez ki.
Sizinle beraber hapishaneden kaçma oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bakalım dur, kayda gitsin bakayım. Kayda gitti mi? Kaydan gitti.
Şu adamlara
Bu halı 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 yaşar arkadaşlar.
başka yer.
Buradan bir şey alarak. Buradan kazmaya devam edelim. Buradan buradan kazmaya devam edelim arkadaşlar. Buradan kazmaya devam edelim. Buradan kazmaya, kazmaya devam edelim arkadaşlar.
Yakıtımız bitmek üzere.
Bir tane bir şey buldum arkadaşlar.
Ki bu işi beceremeyeceğiz. Bu gece şansımız yok.
Ondan da bir şey buldum arkadaşlar.
Tehlike sinyalini onarıyorum.
Bakalım bunun başka neler çıkacak bakalım arkadaşlar.
Tamaro sahil güvenliği olarak suya ineceğiz. Mayday, mayday, mayday. Hava Kuvvetleri Kurtarma iki üç bir.
Bir tane bir şey çıktı arkadaşlar.
Tamaro sahil güvenliği arıyor. Mayday, mayday, mayday. Hava Kuvvetleri Kurtarma iki üç bir. Tamaro sahil güvenliği arıyor.
Bir, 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 bir tane bir şey çıktı arkadaşlar.
Bir bölgeden ayrılıyor.
Hep, hep reklam geliyor arkadaşlar. Hep reklam geliyor arkadaşlar.
Hadi. Kaldırın şunu. Hayır. Hayır. Alfred iyi misin? Dikkatli olun. Tamam beyler, hazırlanın. Dikkatli olun. Sıkı tutunun. Yukarı çıkın. Hayır. Bir tane daha alın. Hadi.
Hep hep reklam geliyor arkadaşlar. Reklam geldiği için ben e, yapamıyorum arkadaşlar. Çık lan.
Sıkı tutun.
Bunu kapat bakayım arkadaşlar.
Sakın ayrılmayın. Anlaşıldı.
Bunu at yatağın içine. Bunu al arkadaşlar. Lavabo içine al arkadaşlar. Bunu al arkadaşlar.
Kendimize yeterli zaman ayırın. Merak etme.
Lavabo içine al arkadaşlar. Gardiyan alacağım burada şeyde hepsi satacağım. Buradaki alacağım hepsini satacağım arkadaşlar. Hepsini.
Hadi Jansi atla.
Hepsini satacağım. Bir tane, yirmi dört tane şey alıyorum.
Sıra sende.
Git sen bakayım bakayım. Git git. Sizde, sizde ne var? Sende ne var lan? Kürek var. Sana bir tane kürek alırım. Bu da değil, olmaz bu da. Evet, aa, tamam. Kapat bakayım gardiyan. Git bakayım gardiyan. Beni yemek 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 yiyeceğim yemek. Açım yemek yiyeceğim. Arkadaşlar açın yemek yiyeceğim. Bunda ne var lan? Açım arkadaşlar. Gardiyan git bakayım sen bir. Mesela mesela bir bir şey yine. Na ge geçemedim. Vay vay vay. Ne gardiyan? Görüşürüz gardiyan. Git bakayım gardiyan. Hadi acı, acıktım yemek verin.
Bu tarafta.
Yemek verin. Acıktım. Bu da kaç saat? yedi sekiz saat bekliyorum. Bu da nasıl olabilir arkadaşlar?
Mission.
yedi sekiz saat bekliyorum burada arkadaşlar.
Ya Chopsy?
Aç bakayım oraya.
Görmedik. Sadece seni gördük. Kahretsin, biz adam kaybetmeyiz.
Bayağı bekliyorum arkadaşlar. Yoruldum yoruldum artık. Hapishane, hapishaneden kaçmak istiyorum.
Skip yapamayacaklar. Tutunmalarını söyle. Tekneyi çevirmeye çalışacağım. Şimdi hadi. Hadi hemen. Hadi baylar, yapabilirsiniz. Sıkıştı, sıkıştı.
Arkadaşlar dayanamıyorum. Artık dayanamıyorum.
Sabitleyin şunu. Kontrol edemiyorum.
Hadi kaldırın. Şimdi yukarı kaldırın. Hadi işte bu. Hadi kaldırın. Sıkıştı. Kaldırın.
Daha var arkadaşlar, daha yok.
Gevşedi. Tamamdır. Biri suya düştü. Ne? İki kişi düşmek üzere. Hadi yardım edin. Aa, seni tuttum. Sıkı tutun.
Daha toplayamam arkadaşlar.
Halı tutun. Hadi hadi hadi. Dayan Bugsy. Bugsy!
Can the driver on the B M W with the number R E six two K L please come to the information desk?
Bugsy! Tut şunu! Hadi tut şunu! Sıkı tutun! Dayan Sally. Hadi Bugsy! Tut şunu! Hadi. Tut şunu! Bugsy! Hadi Bugsy! Tamam. Tut hadi. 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 Çok iyi. İşte orada, orada. Hadi gidelim, hadi.
Neyse bayağı yapayım arkadaşlar sizin için.
Buradayım, buradayım Kerem. Seni buldum, buradayım.
Arkadaşlar artık bıktım bıktım artık bıktım reklamlardan.
Dostum. Nefes alamıyorum. Hey hey. Johnson'ı gördün mü?
Evet arkadaşlar.
Gidip onu bul. Git John C'yi bul. Buraya getir.
Arkadaşlar bıktım artık lan. Bıktım bıktım. Bıktım arkadaşlar artık. Ne lan? Mesaj geliyor.
Beyler buraya kadar. Başaramayız. Geri dönüyoruz.
Toplam kaç tane var? üç üç P C'de var arkadaşlar. üç üç P C'de var arkadaşlar ya. Çok düşük ya. Ya bu ne ya? Burası ne?
Bu bölge bize
Ben
Balıklar Andre Gale için tekrar yine toplanır.
ben orayı merak ettim arkadaşlar siz için.
Geri döndüğümüzde tüm
Enerji düşük olduğu için hiçbir şey yap yapamıyorum arkadaşlar. Mecbur yemek saati bekliyor. Yemek saati burada nerede olduğunu bilmiyorum. Nasıl olduğunu. Burada yemek saati bekleyeceğiz arkadaşlar. Yemeği oldu, olmadığı için hiçbir şey yapamıyorum arkadaşlar. Bak burada uy uy uyuyacağız şimdi arkadaşlar.
Bana iyi bir neden söyle.
Çünkü arkadaşım.
Bu şamışı ne var? O ne lan? Bu şamışı ne alakalı?
Bay Baxter bana yer tuttu.
Hey hey! Hey ben de istiyorum. Dur, onu yapma. Bu tarafa da.
E, merak etmeyin, sizinkini de alın.
Jim, babandan hiçbir farkın yok. Seninkini aldım. Sen okurken.
Aa, çok reklam çıkıyor. Çok. Çok reklam çıkıyor. Çok. Bakın uyuyacağız bakalım. Uyuyacak bakalım. Ne diyor? Hapishanede okullar çıktı. Aa. Sonra boklar çıkmış. Ay bok yedim lan. Git git hadi git git.
E, sizinkini de aldım Bay Maxton.
Ve git git.
Biraz al, biraz al. İşte bu.
Herkese merhaba.
Buraya gelmedi mi? Kendi bokumu yedim ya arkadaşlar. İdrar bir şey ol- ol- olmayacaktı da kendi, kendi, kendi bokumu yedim. Yani dışk. Hayır. Kapat burayı. Orada yine başlıyor, yine başlıyor.
Şöyle geç.
Bir diyeceğim oraya yapmam lazım arkadaşlar. The fake yerim. Lan lan bu ses kaydım. Kesme yeri. Lan kes, kes, ses kesmeye nerede?
Özür dilerim.
Bu, bugün
Bunu da fake yiyeceğim.
ortalamanın üstünde. Ama sayıları azalıyor.
Lan nasıl unuttum arkadaşlar ya?
Mecbur musun Jim?
Ne anlamadım. Doktor Rawlings kurtarılmaya iki saat kala ölebileceğimizi söyledi. Her şeyi yemeliyiz.
Savaş bittiğinde kampı özleyeceksin.
Öyle mi? Bütün kamplardaki tutsaklar bırakıldığında ailemi bulmalıyım. E, babama bana baktığınızı söyleyeceğim.
Ödülü de unutma.
Nasıl unuttum arkadaşlar ya?
Hangi ödülü?
O bile salaklığım.
Sözünü ettiğin ödül.
O zaman küçüktüm. Ne Bayan Victor, Japonlar okulu neden kapadı?
Çünkü yetişkinleri cezalandırıyorlar. Savaş bittiğinde hangi okula gideceksin acaba?
Nasıl unuttum arkadaşlar ya?
E, bu biraz tuhaf olabilir. Bayan Victor, bence en etkili Hayat Üniversitesi'dir.
Allah'tan en başta, en başta başlamıyorum.
Ah tanrım, bir bu eksik.
Yemeklerimizi bitirebilir miyiz? Hayat Üniversitesi'ni daha önce de dinlemiştim.
Ne var lan?
Bütün kurtları yemelisiniz Bayan Victor.
Biliyorum Jim, bunu Doktor Rawlings söyledi.
Diş, dışarısı var da.
Proteine ihtiyacımız varmış.
Doktor Rawlings haklı.
Yok. Şey, bir- o da bir şey var. Ne, ne var ne?
Hepimiz kurtları yemeliyiz.
E, Bayan Victor, vitaminlere inanıyor musun?
Orada sarı nokta bir şey var arkadaşlar.
Ne kadar garip çocuk.
O vay o köpek vay bak ben tam gösterdiğim şey bu, bu- bunu hiç burada sevmiyorum.
Belki de buradan ayrılıp beklenmenin bölümüne taşınmanın zamanı gelmiştir.
Bu adamı hiç sevmiyorum. Baya bu adam ölümü cimri öldürüyor.
Yaşını doldur.
Bu, bu da kişiler çok istiyor, çok istiyor. Bunlar da bu, bu- bunlar da cimri. Hele hele ben, ben bunlar kıl oldum kıl. Yani kıl olmak anlamı ne biliyorsun? Ee, yani sizi sizi düşman demek bu. Sizi düşman demek. Anlamı o arkadaşlar. Tavalayım arkadaşlar. Bunu açayım arkadaşlar. Devam devam, devam arkadaşlar. Aç. Ne oldu lan?
Arkadaşlar devam böyle.
Bunlar uçmayı bile
Ne buldum arkadaşlar?
Sanırım bombaya benziyor.
Mesela bir şey buldum arkadaşlar.
Nagata için çok yakın. Bu hoşuna gitmeyecek.
Bir tane buldum. Bir şey, aa, hayır. Bat. Hayır. Hadi.
Neler oluyor doktor?
Aptalca bir yöntemle intihar bayan.
Oh sonunda ya. Ne oldu?
Bayan hastaları pencerelerden uzaklaştır.
Tak gitsin arkadaşlar. Tek de bu çıktı arkadaşlar. Ay niye sonunda çıkamıyorum arkadaşlar? Sonunda çıkmasın ya buraya.
Dome.
Boş ver arkadaşlar onu. Çiftçilik, çiftçilik, çiftçilikten bizde olmaz.
Çavuş Nagata!
Lan git git. Toplam kaç para var? seksen bir tane. Ne yapalım ya? Hiçbir şey, hiçbir şey yapamıyor ki. Ay, ay, ay başım onları satayım bari. Mesela onu satayım bari. Size. Tamam git git. İşi yok senin. Ee, yoruldum yoruldum. Allah'tan mı yoruldum? Bak kişiler ne var ya? Bak o kişilerden anlamıyorum ki. Dur ona göre bakacağım. Tamam git git git. Git hadi. Çanta, aa, çanta olur. Kaç lira çanta? elli T L. elli paket. Bu ne? Aha çanta.
Bir de çanta aldım. Ne, ne oldu? Alış, alışveriş değil yapmak zor ya. Git hadi git git git.
Şöyle geçin doktor.
Git hadi. Ben sana ne alayım?
Hey! Uzaklaşın buradan.
Sana kırk altı tane var.
Bu İngilizleri dokunmayın.
Kaç lira bu?
Gidin buradan.
beş lira bu. Tamam, ondan bir tane bir, bir şey oldu. Bir tane su aldık. Enerji bir elinde doldurduk. Tamam sen gitsin, dur bir gitsin bakayım.
Mayınlar. Mayın olduğunu söylemiştim.
Hı, enerji doldurduk.
Biri el bombası atmış olmalı.
Önünde enerji doldurduk. Yeni yeni şeyler, şeyler bulduk. Şu an on tane malzeme alabiliyoruz. Çanta alıp aldığımız için. on tane aldığımız için güzel bir kar yaparız ya.
Neredeyse. Sanıyorum mayına basacak. Bas var.
Bir tane buldum.
Telleri geçince istediğin yere gidersin. Tamam.
Bir tane, bir tane buldum. Bir, bir tane nasıl lazım?
Buraya kadar iyi gitti.
Hmm, yemek yiyeceğiz demek ki. Ha, ana, ana hanımefendi nasıl bakayım? Hanımefendi, sağ ol hanımefendi. Sana toplam kaç ne alabilirim, bir şey alabiliriz? Alamıyorum sana. Sus ya. Bir tane su, bir şey, bir şey yiyek. Bunun ye bir tane de. Bir tane su içecek bari. Ot, oturayım bari burada ya. Hadi ya. Şöyle gidelim burada. Çıkış yap. Dur. Seninle oynayabiliyoruz. Ya bir, bir, bir eş var mısın lan? Kaç tane? İki tane bir eş, eş var mısın lan?
Bu e, arkadaşlar not defteri. Not defteri değil. Aynen pastane. İşte bunları almak istiyorum. İhtiyaç olmayan kitap okurken özellikle.
Galiba bir şey gördüm.
Jim'in şansı dönüyor.
Orada da o. Aa, kesin keşke beşte yapsaydım ya.
Çocuğu öldü Bill Beysi. Bahsi artırıyorum. Müzikamı ve gelecek yemeğimi. Saatine karşı koyuyorum tabii.
Anlaştık dostum.
Süper son. Ya bir de güneş var mısın ha? Gel. Şimdi ki.
İki katına çıkarıyorum. Gelecek iki yemek.
Bu gidişle açlıktan öleceksin dostum.
Ana sen fakirsin lan. Git ya. Şimdi sonra var mı? Gel hadi onu yapak. on tane aldık. Aldı. Ben, ben gitmek istemiyorum, hayır. Ben gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim ben. Gitmeyeceğim bana ne? Gitmiyor. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hadi bay bay. Hadi görüşürüz.